Yeah. Oh. Evet. Au, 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 au. Yo, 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 ya, ya, yo. İki ayda yedi kızı düzdüğümden bahsedeyim. Bunun yalan olduğuna dair benle bahse girin. Garsondum bundan birkaç sene önce. Tabi ben de o zamanlar hip hop gene önde. Neyse moruk başladık day one kesişme. İşe gitmek bahane ne güzel olur sevişmek. McDonald's'tan, Popeyes'tan, Collins'ten, Turkcell'den belli de olacaklar benim onları süzmemden. Kenan dedi yarısı zihnen problemli ama moruk boş ver. Bu benim için bir problem mi? Müşteriyle değil çalışanla oyun oynayın. Nasıl yapacaksınız ki bunu bana sormayın. Arada annem yok dedi ve babam şehir dışında. Ben de metroya atladım o anda bir hışımla. F S M tarafında hadi kızım kımılda. Yolda kendi kendine gidene kadar sırıtmak kabinde rahat olmazdı o yüzden pardon. Sigara içerken almaya başladı alkol. Kasiyerdi bu güzellik Samet'se bir garson. Şimdi ben normal kızın bedeni Anglo-Sakson. Patlatılan bombaya yaklaştım bir şey olmaz. Masum biri diyecekler bu kızı kime sorsan. Bir gram takmadı ama meğer kural buymuş, kesildim kaskatı. Mortise işlemez yani o da seni iplemez. Rap yaparken dişlemez gibi dişlemez. İzin aldım iki gün James Bond serisi. Kızın biri işe girmiş onun serserisi olacaktım, kafaya taktım neyi olur. No, geliyoruz yakınlaşmamış kimseyle yalanını oh. İnanmamış numarası yaptım ki bunu oh. Beklediğim an geldi, depoya daldım. Soyundu ama burada olmaz dedi ve kaldım. İki dakika elleyebilirsin dedi tanrım. Beni affet dayanamayacağım ama dayandım. Çıkışta sahile trilye servisine. Aradı yanımda mesai diyerek ailesine. Hava kararmak üzere heyecan dorukta. Çoktan indik bile tur atıyoruz o kolumda. Güneş batmayacak gibiydi sanki benle inatlaştı. Elden kaçmaması için oldukça kibarlaştım. Kayalıkları siktir et uzan kuma acilen. Çantasından kondomu çıkardım moruk aniden. Bunlar daha ne ki bir garsonun itirafları. Gelmişti işi bırakmanın zamanı. Yeah, evet lan. Yeah. Yo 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 yeah.